Oyun hamuru zamanı.
Aa, Hulk kızgın, Hulk sinirli. Aa, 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 aa.
Hulk neyin var? Neden bu kadar sinirlisin?
Beni oyalama örümcek adam. Aa, aa, aa.
Ah, yakaladım seni. Hulk'ı sakinleştirmemiz lazım.
Aa, aa, enerjimi dağıtamıyorum. Sakinleşemiyorum.
Arabaları rahat bırak Hulk.
Ne? Seni duyamıyorum. Aa.
Hulk dur, Hulk dur. Yardım edin, yardım edin. Aa!
Aa.
Örümcek adam, kusura bakma.
Oo, yardım edin, yardım edin. Ben örümcek adam.
Merhaba. Burada neler oluyor böyle?
Hulk bugün gereğinden fazla enerjik.
Özür dilerim, istemeden oldu.
Hmm, öncelikle etrafı toparlamamız gerekiyor.
Aa, hala çok enerjiyim.
Etrafı toparladığımıza göre şimdi Hulk için spor salonu inşa edebiliriz.
Duydun mu? İbrahim senin için spor salonu yapacakmış.
Yaşasın.
Spor salonu nerede?
Merak etme. Şimdi spor salonu inşa edeceğim. Hmm. Önce dumbbell yapacağım. Acaba hangisini alsam? Dumbbell için mavi renk alıyorum. Oo, çok güzel.
Birinin yardıma ihtiyacı var sanki. Bıçak işimizi daha kolaylaştıracak. İbrahim, şöyle buyur.
Ah, teşekkürler örümcek adam. Oo, çok ağır. Oo. Şimdi dumbbell alabilirim. Oh. Oh. Çok ağır. Hulk, bana yardım eder misin?
Kesinlikle yardım ederim.
Oo,
Oo, güzel dumbbell.
Hulk ne kadar kolay kaldırıyor. Şimdi Hulk için yuvarlak bir dumbbell yapacağım. Hmm, acaba ikinci dumbbell'ı hangi renkle yapsak?
Rengi ben seçerim.
Hah, kesinlikle.
Hmm, acaba hangi rengi seçsem? Hah! Ah, işte buyur İbrahim.
Teşekkürler örümcek adam. Turuncu güzel bir seçim bence. Şimdi onu iki parçaya böleceğim. Bu dumbbell'ın çemberi olacak. Ve şimdi de dumbbell'ımızı yuvarlak yapacağız. İşte bu yuvarlak dumbbell sana göre Hulk.
İşte şimdi ağır oldu.
Hulk, yoruldun mu yoksa?
Hayır, ne yorulması, daha fazlasını bile kaldırabilirim.
O zaman Hulk için bir de halter yapacağım. Ağırlıklarımız hazır. Onları takabiliriz. Bir. Oo, ne kadar ağır. İki. Diğerlerini yerde takacağım. Üç. Ve dört. Oo, oh. Wow. Bu tam Hulk için. Ah. Buyur Hulk.
Teşekkür ederim. Hulk'ın dinlenmesi gerek. Ah, bu kadar ağır olacağını düşünmemiştim.
Hulk, yorulmuşa benziyorsun.
Örümcek adam için ise kum torbası yaptım. Uhu. Bu tam bir boksör oyuncağı. Hu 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 hu.
Ve onun boksör eldivenlerine ihtiyacı var. Uhuhu. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Huhu. bir, iki, üç, dört.
Ben de denemek istiyorum.
Ha, tabii ki de.
Şimdi güzel bir yumruk geliyor.
Hulk, bu kadar enerjiyi nereden buluyorsun?
Ben de bilmiyorum.
Gerçekten çok tuhaf. Hulk çok enerjik ve çok güçlü. Hadi videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.